Kara Murat Akcin kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açıp destek verirseniz çok sevinirim. Teşekkürler, iyi seyirler. Hababam sınıfın Veysel Efendisi Hakkı Karadayı bin dokuz yüz on yılında doğdu. Kendisi toplamda altı sinema filminde oynadı. altmış beş yaşında ilk sinema filmine bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Hababam Sınıfı ile başladı. Bu film gibi serinin diğer filmleri Veysel Efendi karakterini oynadı. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Hababam Sınıfı, bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Hababam Sınıfı Sınıfta Kaldı, bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Hababam Sınıfı Uyanıyor, bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Hababam Sınıfı Tatilde. Kısa kısa Veysel Efendi rolleriyle bile aklımıza, gönlümüze kazınmıştır. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Hababam Sınıfı.
Hoş geldiniz aslanlar. Nasıl güzel yürüdünüz mü?
Mahmut Hoca bizi sormadı mı?
Yok, siz çocukları bilmem ne reisi cumhurunu karşılamaya göndermişsiniz dedim. Evet, ben gönderdim dedi.
Neden bizi karşılamaya gelmedi? Mahmut Hoca'nın yeni bir numarasıyla karşı karşıyayız abiler, sıkı durun. Çok ayıp etti, teessüf ederim.
bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Hababam Sınıfı sınıfta kaldı.
Şampiyon! Şampiyon!
Gelin bakalım koca haytalar, hoş geldiniz.
Veysel Efendi, Semra Hoca'yı gördün mü?
Görmez olur muyum? Sizden beraber gitti, sonra da ağlayarak döndü.
Mahmut Hoca, Mahmut Hoca bizi sordu mu?
Yo.
Hadi gidelim. Hadi.
bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Hababam Sınıfı Uyanıyor.
Anlaşıldı.
Ah Trabzon ah, yaktın bizi.
Ya şu takıma bir türlü şansımız tutmuyor.
Aç kapıyı Veysel Efendi.
Ya siz ne zaman dışarı çıktınız?
<laughs> Biz çıkarız Veysel Efendi.
Ahmet sağ olsun Ahmet.
Ulan bu çocuğu da mı kendinize benzettiniz?
bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Hababam Sınıfı Tatilde. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Cüneyt Arkın Adalet filminde Hakkı Baba.
Ben sade, basit bir vatandaşım. Askerliğimi yaptım, vergimi de ödüyorum, çocuklarım da öyle. Ama bir gün onlardan biri öldürüldü. Bu memlekette sağ sol meselelerini kimlerin çıkartıp çocukları kimlerin birbirine öldürttüğünü biliyoruz. Böylece dikkati başka yerlere çekerek boş buldukları piyasayı nasıl ele geçirip milyonlar vuranların kimler olduğunu da biliyoruz. Ben de oğlumun katilinin kim olduğunu biliyorum ve onu sizden istiyorum. Siz verseniz de vermeseniz de onu bir gün alacağım. Haberiniz olsun.
bin dokuz yüz doksan üç yılında Saygılar Bizden filmde Hüseyin Ağa.
Diyor.
Üç beş adımdır babo, yormayız seni.
Üç beş, üç beş adım ha.
Ağa mən tutum ağam.
Ne diyorsun sen be? Get lan kavat, ben öyle titrek osuruklu ihtiyar mıyım ha?
Estağfurullah ağa.
Aynı zamanda eski orta oyunu geleneğinden yetişmiş olup İsmail Dümbüllü'nün öğrencilerindendir. Bir dönem geleneksel ibis kuklası da oynatmış olan oyuncudur. Herkes onu Hababam sınıfındaki kapıcı Veysel diye bilir ama Hakkı Karadayı'nın ömrü tiyatrolarda geçmiştir. Hakkı Karadayı bir Ocak bin dokuz yüz doksan altı tarihinde İstanbul'da seksen altı yaşında hayatını kaybetti. Rahmet ile anıyoruz.